Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ee, ne oynuyoruz? Ee, Minecraft şehir yapımının kaçıncı bölümü bugün? Ee, bu bölüm ee, üçüncü bölümü çekiyoruz. İkinci bölümümüzde burayı yapmıştık. A yüz birimizi yapmıştık sizlerle birlikte. Şimdi ay, hani demiştim ben size A yüz birin yanına aa, yumurta almayacağım. A yüz birin yanına hani böyle buradan böyle bir bina çıkartacaktık. Sonra bu binanın üstüne böyle bir şeyler yapacaktık falan filan. Ne apartmanı olsun bunu yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Ne apartmanı olsun ismi bu apart, apartmanın diyordum bu arada. E, apartmanın. Hemen yorumlara yazın ne olacağı. Şimdi ben bir şurayı böyle bloklarla kaplayayım bu zemin olacağı için. Hemencecik geliyorum. Bu kat şimdi şöyle olacak. Şey, buranın katını yapalım biz bir ilk. E, bir katta bir daire olacak. Her dairenin içi farklı olacağını düşünüyorum. Ben öyle düşündüm ilk de. O yüzden orayı bir dursun. Her yerden bir beş blok çıkartalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Aslında içimden de sayabilirim ama hani siz de duyun diye. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi böyle her yer beş. beş yaptıktan sonra artık e, ne kadar yapabiliyorsanız, hatta girişi de kır. Yani şurayı şimdilik kırıyoruz ki hani tam böyle her yer eşit olsun. Her yere aynı cam şeklin, cam şeyini koyalım falan filan. Şimdi buraları böyle yaptık. Yanlardan da böyle yaptık ya. Şu an hatta. Evet. Burayı da yapalım. Hatta bunu biz siz böyle her taraftan da beş blok çıkartın. Ben hatta onu beş blok her tarafından çıkarttıktan sonra geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Her yeri böyle yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi e, şöyle yapıyoruz. Binanın iç tasarımının nasıl olacağını ama ilk de burayı böyle bu binanın üst katıyla aynı eşit bir derecede yapıyoruz. Her yerine yapıyoruz. E, siz bu benim yaptığım gibi saçma sapan bir deniz feneri şeklinde değil de, pardon dur kırdım. Daha farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Buna bir şey demiyorum. Zaten niye diyeyim ki? Böyle. Kuvars falan kullanın. Daha iyi olur. Sizin için de benim elimde. Her benim elimde dedim bu arada. Benim için de. Ee, onu söyleyeyim. Sonracığıma bunlar dışarıdan çok kötü gözükecek. O yüzden siz bunu böyle değişik bir tarzla kapatmanız lazım dışarıdan. Sen şöyle bir biçimde kapatsanız yeter de artar size. Çok da güzel olur. Çok da iyi olur. Yani tam böyle camı, camı da kapatacaktım az kalsın. Ama iyi ki kapatama, kapatmadım.
Tam düşündüğüm gibi olmadı diyebilirim. Çok daha farklı oldu ve acayip daha farklı oldu. E, domuz içeriye bu arada hapsettik. Onu biliyorum. Ama o kendi girdi. Ben bir şey yapmadım. Kapattım. Gitti. Kaldı orada o. E, her yeri kapatıyoruz böyle. Dışarıdan biraz kötü gözüküyor. İçeriden de öyle aslında. İlk denemem olduğu için bu bina yaparken, yani şu A yüz birle şu an aynı videoyu aynı zamanda çekiyorum. O yüzden şey oldu işte, anladınız siz bence. Tamam. Şimdi zaten bu boşluk anlaşılmayacak. İsterseniz kapatın. Kapatmaya da bilirsiniz. Hiçbir yani sorunumuz yok bu boşlukla ilgili. Ee, zaten dışarıdan da böyle gözüküyor. Biraz kötü gözüküyor olabilir ama yani daha farklı bir şey yapabilirsiniz istiyorsanız. Ve böyle üstü de kapatıyoruz. Ki daha güzel şeyler gözüksün yapalım, değil mi? Değil mi? Şimdi kapatalım her yeri böyle. Aslında kimse yapmıyor bence bunu izleyerek falan. İzleyerek falan yaparsınız da. Yapmıyorsunuzdur. Bu arada şu küçük ev var ya, onlar onun farklı şekillerinden video dışında da yaparım gibi geliyor. Çok çünkü ya belki video dışında yapmam. Videonun pardon videonun dışında değil içinde de yapabilirim sizlerle birlikte. Yani o yüzden şey olabilir. Anladınız siz inşallah. Ee, çok uzun bir seri olsun in, olmasını istiyorum inşallah. Hani böyle bir bölüm bölüm. Yüze kadar geliriz. Sonrası ikinci sezon falan gibi şeyler düşünüyor muyum? Evet. Şimdi böyle yaptık ya. Aslında birkaç küçük yapabilirdik. İster, isteyenler öyle yapabilir. İçeriden yapalım. İçeriden hatta daireleri bölelim mi ikiye? Şimdi şöyle yapalım. Bir şurayı bir dakika. Şimdi burası giriş. Böyle giriş olacak. Hiç fark yok yani arada. Girdiğimizde yandan bir bir blok böyle boşluklar olacak. Burası bir daire şeyi olacak. Hani şurası bir mesela giriş. Binaya giriş olacak. Ee, şöyle düşünüyorum daireleri.
Şurası bir daire. Burası bir daire. Yani daire dedim. Bina, ev. Burası bu arada dairenin içine girmiyor. Burası iki artı bir, burası üç artı bir gibi bir şey. Burası da merdiven kısmı tabii ki de. Tabii ki de. Ee, o yüzden burası şöyle, buraya giriş olacak. Katı, katık olacak yani. Yandan böyle çıkacağız. Ulan merdiven ben burayı koymadım. Kendi koymuş. Yani oyun koymamış tabii ki. Yanlışlıkla koymuş. Böyle bakalım. Aynen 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 tamam. Şimdi böyle çıkış olacak zaten. Ee, burası böyle. Burası zaten bunun üstü de böyle kaplanacak zaten. Burada böyle boşluk olmasın. Böyle olsun her yer. Şöyle buraları dolduracağız. Şimdi burası şöyle yüksek olsun. Bu ne? Şimdi şurası iki. Zaten bir şey koyacağımız için öyle olacak oralar. Dairenin içini yapmayacağım. Kaç artı bir falan. Zaten üst katlarda aynı olması gerektiği için bu durumda hani anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Böyle. Şimdi ben o yüzden böyle duvarları çektim. Ee, böyle ezberleyeceğim. üç, bundan sonra bir iki üç kat daha çıkarız. Sonra çıkmayız. Çok uzun olmasın bina. İstemiyorum. Ee, şimdi şöyle yapalım. Buralar boş kalmasın diye. Şimdi biz böyle böyle ilerlersek on beş, on beş dakikaya falan bitiririz. Ben oyunu durduracağım. Yani videoyu durduracağım. Ee, böyle işte beş şundan bir bundan diye çıkacağım çıkacağım çıksam sonra katları, aralıklarını ve duvarları koyacağım. Böyle yaptıktan sonra da geleceğim ve beraber bakacağız. Hemen geliyorum. Benim bir otuz dakikamı alır. Bye bye, hemen geliyorum. Şimdi geldim. Aslında ben ne yapacağımı size gösteriyorum. Şu anlık zaten anladığınıza göre buralar böyle. Bakın buralar yüksek. Sonracığıma buradan böyle gidiyorsunuz. Bütün her yeri yapacağım. Şimdi ben size göstereyim. Bu bir cephe. Sadece cephe. Tabii ki cam falan da koyacağız. Onları unutmadım. Hep böyle yapı yapa geliyorum. Bundan iki tane daha böyle yapacağım. Hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi ben bayağı yoruldum. Böyle her şeyi falan yaptım arkadaşlar. Yani her şeyi derken daha pencereler, kapılar falan konulacak. Onları da ben video dışında hallederim.
Bu bölümde bu kadar olsun. Onu söyleyeyim çünkü bayağı yoruldum. Şimdi şunları yapıyorum. Bitireyim şunları hemen, bitirdikten sonra bana zaten yoruldum. Bölümü bitireceğim. Ee, o yüzden hatta bitti sayılır. Şimdi şöyle yaptım. İşte böyle katlar falan doldurdum. Size göstereyim. Buraları da yapmadık. Olmadı. Buralar daha bitmedi. Böyle giriyoruz. Ay yamuk yürüdüm ya, pardon. Böyle gidiyoruz. Burada işte adamlar şeyler var. Ee, daha buraları ışıkları falan doldurmadım. Orası cam şimdi dursun. Ee, gezerken şöyle ışıklar koyalım. Zaten şey yapacağız. Böyle kalacak buralar. Ee, böyle çıktığımızda buralar. Şuraları da ışık koyalım ya. Böyle her kat aynı zaten. Her şey aynı. Bayağı uzun zaman sürdü yapmam. Ama aynı günde yaptım. Şöyle çıkalım. Hepsi aynı. Hiçbir fark yok. Bir gram fark yok yani. Sadece <laughs> alt katta bir cam şey yaptık. Açmıştık. Bu da bir deneme amacında yaptım onu. Şimdi bir üstte daha çıkalım. Bu son kat olması lazım. Evet. Daha pencereler falan açacağız. O yüzden çok işimiz var. Ve bu bizi zorlayacak. Bu kadar. En aşağı inelim. Başka da bir gram, bir, iki, üç, dört, bir, bir, ya böyle. Sadece şurası biraz kötü oldu, o kadar. Ya boş ver. Tamam da bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yerleri falan yapacağız daha e, ama çok güzel oldu bence. Sadece dışarıdan biraz kötü gözüküyor şu an. Çok ama acayip kötü gözüküyor gerçekten bu arada dışarıdan. Ama güzel duracak gibi geliyor. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde bir dahaki şeylerde görüşmek üzere. Bye bye.